Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf trafik güvenliği dersi ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar öncelikle soruları kendimiz çözmeye çalışalım. Daha sonra cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile karşılaştırabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cümleleri okuyalım, değerlendirelim. Ambulans geçiş üstünlüğü hakkını görevli olmadığı zaman da kullanılabilir. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Geçiş üstünlüğünü görevli olduğu zamanlarda kullanır. Trafikte ambulansın diğer araçlara göre geçiş üstünlüğü vardır. Evet, bu ifade doğrudur. İtfaiye ve polis araçlarının da geçiş üstünlüğü vardır. Evet, bu araçların da geçiş üstünlüğü vardır. Sürücüler geçiş üstünlüğü olan bir aracın siren sesini duydukları anda bu araçlara yol vermek zorundadır. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Herkes özel aracı ile trafiğe çıkarsa trafikte araç yoğunluğu artar. Evet, özel araçlarıyla trafiğe çıkıldığında daha çok araç olduğu için trafik yoğunluğu artacaktır. Bu ifade doğrudur. Altıncı cümleyi okuyalım. Sürücü ve karayolunu kullanan diğer kişilerin trafik kurallarına uyup uymadığını denetlemek Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. Hayır arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında değil, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır. Bu ifade yanlıştır. Motorlu taşıtların havaya bıraktıkları egzoz gazları hava kirliliğine sebep olmaz. Hayır arkadaşlar, egzozdan çıkan her türlü gaz kirliliğe neden olur. Bu ifade yanlıştır. Sürücü ve karayolunu kullanan diğer kişilerin trafik kurallarına uyup uymadığını denetlemek Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır. Evet, bu ifade doğrudur. Toplu taşıma araçları kullanıldığında trafikteki araç sayısı azalacağı için çevre daha az kirlenmiş olur. Trafikte ne kadar az araç olursa çevre daha az kirlenir. Bu ifade doğrudur.
Taşıtlara binip taşıtlardan inerken taşıtın tam olarak durmasını beklemek gerekir. Evet, durmadan inersek tehlikeli durumlar oluşabilir. Bu ifade doğrudur. Şimdi boşluk doldurma sorularımız var. Bakalım. Aşağıdaki sözcükleri noktalı yerlere doğru olacak şekilde yazınız. Trafikteki nokta nokta arttıkça hava ve gürültü kirliliği de artar. Trafikteki araç sayısı değil mi? Araç sayısı arttıkça hava kirliliği de artar. Buraya araç sayısını ekledik. Toplu taşıma araçlarını kullanarak gereksiz nokta nokta ortadan kaldırmış oluruz. Bak, trafik yoğunluğunu ortadan kaldırmış oluruz. Hemen trafik yoğunluğunu aldık. Buraya getirdik. Taşıtlara biniş, taşıtlardan inişlerde kaldırım tarafındaki nokta nokta kapı kullanılmalıdır. Evet, sağ kapı kullanılmalıdır. Hemen buraya sağ kelimemizi aldık. Yolculuk sırasında yüksek sesle ve uzun süreli nokta nokta konuşup başkalarını rahatsız etmemeliyiz. Evet, cep telefonuyla değil mi? Yolculuk süresinde uzun süre cep telefonuyla konuşmak doğru bir davranış değildir. Toplu taşıma araçlarında yiyecek veya içecek tüketmemeliyiz. Yayaların karanlıkta fark edilebilmeleri için nokta nokta özelliği olan açık renkli kıyafetler giymeleri gerekir. Yansıtıcı özelliği olan kıyafetler giymemiz gerekir. Sürücülerin yayaları fark etmelerinin diğer bir yolu yayaların nokta nokta taşımasıdır. El feneri taşımasıdır. El feneri ile kendimizi fark ettirebiliriz. Kazaların sebeplerinden biri de nokta nokta yollardır. Evet, bakımsız yollar kazalara neden olur. Buraya bakımsız kelimemizi getirdik. Yağmur, dolu, kar, sis, buzlanma ve benzeri olumsuz hava koşulları trafik kazalarına neden olabilir, sebep olabilir. onuncu cümlemizi okuyalım. Nokta nokta belirli araçların görev sırasında trafik güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla trafik kısıtlama ve yasaklarına bağlı olmamasıdır. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Geçiş üstünlüğü diyoruz. Diğer bölümle devam edelim. Şimdi çoktan seçmeli sorularımız var. Aşağıdaki soruların doğru seçeneğini bularak yuvarlak içine alınız. Trafik kurallarına uyulmasını, trafiğin düzenli ve akışını sağlayan kişi yukarıda tanımı verilen meslek aşağıdakilerden hangisidir? Öğretmen, trafik polisi, pilot, itfaiye. Tanımı verilen meslek trafik polisidir. Trafik kurallarına uyulmasını, trafiğin düzenli ve akışını sağlayan kişi.
İkinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi trafikle ilgili kurumlardan Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında yer almaz? Trafik kazaları ile ilgili ilk ve acil yardım hizmetlerini planlamak ve uygulamak Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. Araçlarda bulundurulacak ilk yardım çantasının içeriğini belirlemek yine Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. Sürücü belgelerini vermek, evet, sürücü belgesini vermek Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır. Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında değildir. Kazalarda yarar, yaralananların en kısa sürede sağlık hizmetlerinden yararlanmalarını sağlamak yine aynı şekilde Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Üçüncü soru ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının nedenleri arasında değildir? Trafik kazalarının arasında yer almaz. Uykusuzluk trafik kazalarının nedenlerindendir. Alkollü araç kullanma, araç kullanırken telefonla konuşma, evet bunlar trafik kazalarının nedenlerindendir. Trafik işaret ve levhalarına uyma trafik kazaları nedenlerinden değildir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Dördüncü soruya bakalım. Yolculuk sırasında aşağıdaki davranışlardan hangisi yanlış bir davranıştır? Yaşlı kişilere yer vermek yanlış bir davranış değildir. Hamile veya çocuklu kişilere yer vermek yanlış bir davranış değildir. Hasta kişilere yer vermek yanlış bir davranış değildir. Yolculuk sırasında yüksek sesle ve uzun süreli cep telefonu, telefonuyla konuşmak yanlış bir davranıştır. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Beşinci soruya bakalım. Yolculuk süresince aşağıdaki davranışlardan hangisi yanlış bir davranıştır? Yerimizde oturmak yanlış bir davranış değildir. Varsa emniyet kemerini takmak yanlış bir davranış değildir. Camdan sarkmak yanlış bir davranıştır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Taşıtlara binip taşıtlardan inerken taşıtın tam olarak durmasını beklemek gerekir. Doğru bir davranıştır. Taşıtlara binip taşıtlardan inerken taşıtın sağ tarafındaki kapı kullanılmalıdır. Doğru bir davranıştır. Taşıt hareket halindeyken binip inmeye çalışmak yanlış bir davranıştır. Evet, bu da doğru bir ifade. Taşıtlara binip taşıtlardan inerken taşıtın durmasını beklemeden acele inmeliyiz. İfade yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynaklı, bakın arkadaşlar kırmızı renkte yazdık. İnsan kaynaklı trafik kazalarındandır. Bakımsız yollardaki tümsek ve çukurlar yoldan kaynaklı kazalar, araç yangınları veya aracın teknik arızasından kaynaklı arızalar, araç kaynaklı adı üstünde. Uykusuz araç kullanmak insan kaynaklı trafik kazalarındandır arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. Yağmur, dolu, kar, sis, buzlanma ve benzeri olumsuz hava koşulları zaten hava koşullarından kaynaklı trafik kazalarına örnektir.
sekizinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi trafikle ilgili mesleklerden biri değildir? Bakalım. Trafik polisi trafikle ilgili bir meslektir. Pilot, kaptan, çiftçi. Baktığımızda çiftçi trafikle ilgili mesleklerden birisi değildir arkadaşlar. Hemen dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki işaretlerden hangisi okul geçidi anlamını taşır? Okul geçidi baktığımızda burada yaya geçidi var. Evet, baktığımızda okula giden iki tane öğrenci görüyoruz. Okul geçidi C seçeneğinde trafik levhası olarak. Toplu taşıma aracının hangi kapısından inilmelidir? Ön sol kapısından, ön sağ kapısından, arka sağ kapısından, bagaj kapısından. Arkadaşlar toplu taşıma araçlarının arka sağ kapısından inilmesi gerekir. Doğru cevabımız B seçeneği. Hangi top, hangisi toplu taşıma aracıdır? Motosiklet, araba, otobüs, traktör. Toplu taşıma insanların topluca bir yerden bir yere taşınması otobüsler ile sağlanır. C seçeneğindeki otobüs toplu taşıma aracıdır. Aşağıdakilerden hangisi güvenli geçiş yeri değildir? Alt geçit güvenli geçiş yeridir. Üst geçit güvenli geçiş yeridir. Trafik polisinin bulunduğu yer güvenli geçiş yeridir. Ancak köşe başı güvenli geçiş yeri değildir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberinizin olması için kanalımıza mutlaka abone olunuz. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.